Merhaba arkadaşlar, bugün çok zorlu bir oyun oynayacağız. Bugün çılgın modda Dark Riddle oynuyoruz. Hadi bakalım. Çok zor bir mod olacak. Ama çok zor. Ya da zorda da oynarız belki. Burada çok sinirli. Haydi bakalım, çılgında oynamaya çalışacağız. Bakalım çılgın ne kadar zor olacak arkadaşlar, merak ediyoruz. Tamam, tıklayalım. Hadi bakalım, bayağı bir zor. Bayağı bir zor artık. Çılgın. Hadi bakalım komşu. Seninle başa çıkabilirim. Aa, o bunlar yok. Bunlar ya da zora geçelim ya. Çılgın zor. Ya şimdilik belki de yani zorda oynarız, sonra çılgına geçeriz. Allah, geliyor geliyor, adam geliyor. Hoppa, ne oldu? Gelemiyor mu? Çatıdan da buraya gelemez herhalde. Yok arkadaşlar ya. Ben pes ediyorum da şimdilik buraya gelmeyelim. Biz şimdilik normalde oynayalım. Yani seviyeler yükselecek yine. Seviye yükselimi yapacağız arkadaşlar. Şimdilik sadece normal. Hadi bakalım. Ama ilk buradan bir bakalım ya. Of. Çok almak istiyorum bunları. Bir tane spin çevirelim. Daha üç saat varmış. Başarılarımız da var. Ödül mödül veriyor mu bari? Ha, yok, vermiyor. Hesabınızda falan filan. Ben dayanamayacağım ha. Ben gideceğim, şeyleri alacağım. O Riddle T V'dekileri alacağım ben. Evet, az video kaldı arkadaşlar. Az. Bayağı bir elmamız var. Hadi bakalım, beş yüz tane elma aldık. bin beş yüz seksen oldu. Bayağı bir eşyamız var.
Evet, son olarak skin box açacağız bir tane. Evet, bu sefer farklı bir reklam verdi nihayet. Nihayet, nihayet. Arkadaşlar nasıl olduysa oyun bug'a girdi, tekrardan girdik. Bir şey oldu, bir şey. Anlamadım ne oldu, gitti. Bilmiyorum. İğrenç bir şey oldu ama ya. Skin box'u açamadık, bir bug'a girdi. Niye böyle gerizekalı bir oyun oldu bu? Neyse, on saniye bekliyorum. Evet, getirin. İddiadan bir şeyler alalım, hadi bakalım. Ne alacağız? Mahkum aldık, mahkum güzel. Mahkum güzel. Tamam. Evet. Evet, normal moda girdik. Haydi bakalım. Normal modda oynayacağız. Hayırlısı. İnşallah kolay kolay yakalanmayız sürekli. Ama ilk biraz gazete varmış. Evet. Hadi bakalım. Şöyle bir kasması gitsin oyunun. Artık kolay kolay yakalanmayacağız. Normal mod çünkü yani. Her zamanki halkalardaki gizemli sahalar. Bir gazete bulalım. Biraz gazete okuyalım. Evet. beş neydi? İneklerin kaçırılması, yaşlı çiftçi. Aa, gazete okumuşuz. Okuyucu bakın. Okuyucu almışız. Başarıları da var bu oyunda. Şimdi şuradan girebiliyorduk. Şimdi şuradan bir girelim evinin bahçesine. Nerede bu adam? Komşu. E bu niye beni görmüyor? Hey. Selamünaleyküm. Arkadaşlar bu komşu beni niye görmüyor? <gasps> Ben görünmeze girdim. Arkadaşlar ben niye gözükmedim anladım şimdi. Bu arada altı yüz on tane şeyim var. Aa, görünmeze girmişiz diyeceğim de bu ne lan? Depo. Şunları alayım ben. Bir elma ver şuradan bana. Al şunu. Bu arada eskiden bu elmalarla alışveriş yapılıyordu da bu elmalarla. Sonra da bu elmalar sadece cam kırmaya yarıyor. Keşke de yiyebilme de olsaydı ya. Yerdik bir güzel.
O bayağı uzağa gitti. Şunu alayım ben. Şimdi şuraya da şöyle bir göz kulak, şöyle bir kolaçan edeyim şuraya küçük bir. Şu pilleri de alayım. Tamam. Burada da var pil. Elmaları da alayım. Belki camam kırarız arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, bir şeyler yok. Başka bunlar alınabiliyor mu? Alınmıyor. Tamam. Burada işimiz kalmadı. Buradan çıkalım. Yan odaya bir girelim. Şurayı da açalım. Tamam. Şu odaya yine bir gireyim. Tabi burada hiçbir şey yok arkadaşlar. O, bu odada hiçbir şey yok. Hiçbir iş yok. Şuraya bir bakayım ben. Şuraya bir kırayım. Bayağı da hızlı atıyoruz eşyaları. Biz sinirliyiz herhalde ya biraz. Niye böyle hızlı atıyoruz onu anlamadım. He, biz bakır kilidi alacaktık değil mi? Bakırı alalım, bahçeyi de alalım. Şu ana kapıdan çıkayım direkt ben. Hiç cam kırmaya gerek yok. Tamam. Kapı açıldı. Anahtara gerek kalmadı değil mi? Ya da yok, elimizde buluruz. Sonra dondurucuyu alacağız. Falan filan. Buradan demir kilit çıkacak. Şunu da at. Tamam. Burada yine crowbar var. Ya yedek olsun diye de bunun, bu kapımızı, yani bu ana kapıyı açmaya yaramıyor arkadaşlar. Onu da test edelim. Yaramıyor yani. Tableti temiz. Alınabiliyor mu? Alınabiliyor, güzel. Buradan yararlanalım. Sürekli elma atmaya gerek yok yani. Bunu kır. Aa! What? Kamera mı kırıldı? Ne oldu ben? Ne oldu lan?
Ana. Kameraya bir eşya atınca kamera kırılıyor lan. Oha. Daha yeni fark ediyorum bak. Önceki güncellemelerde böyle bir şey yoktu. Ana. Bu bütün kameralarda oluyor mu acaba? Dur bakayım. Şuna gözükmedi. Bu bozulabiliyor mu? Bu da bozuluyordur ya. O bozuluyorsa. Evet, bu da bozuluyor. Ana. Kameralar kırılabiliyor da beş saniye işte. Kısa bir süre. Bari komşu gibi böyle on beş saniye olsaydı ya. Bu kırılıyor mu? Bu da kırılıyordur. Ana. Hem de pencere kırdık. Neyse. Bir levyeyle cam kıralım dedim. Olanlara bak. Trap'e yakalanmadan aldık. Defol trap. Uzak dur benden. Şimdik şu demiri kıralım. Tamam, kırdık. Şunu da al. Şunu da al. Tamam, şuradan atla. Vallahi kameralar kırılıyor. Pil atayım. Pille de kırılıyor lan bunlar. Pil yani küçücük bir eşya. Şu an beni görmüyor değil mi? Görmüyormuş, evet. Komşunun evinin içine girdim. Yok lan, görüyormuş beni. Dur artık, yukarıda bir sarı çip vardı. Kes artık sesini, yeter. İyi ki de bayıltmışız ya. Bayılabiliyorlar beş saniyeliğine ama çok kısa bir süre işte ya. beş saniye. beş saniye yüz seksen saniye ediyor salise. Salise ne demek biliyor musunuz? Saniyeden de düşüyor. Saniyeden de küçük olanı demek salise. Çok küçük bir şey. Tamam. Şuralara at gitsin. Yok yok. Bım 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 diye ses çıkarma. Çok uzaklara atınca da trap'e yakalanabiliyoruz. Böyle bir aptallık var. Bayağı bir pilimiz oldu lan. Bu ikisini de alırsam sekiz olacak. Neyse bu da. Şimdi bir düzenleme yapalım envanterimizde. Cımbıza gerek yok. Buna gerek yok. Buna gerek yok. Tabii şu kalsın. Şu da şöyle. Ney bu? Güzel silah ikamesi. Aslında yenilebilir bir şey. Bir de özelliklerini de yazıyor. Herhangi bir şey kesmek için vazgeçilmez. Güzel silah ikamesi. Evet. Bir silahtır bu elma. Cam duvar kırmaya yarayan küçük bir alettir. Hadi bakalım. Şuradan bir çıkalım. Artık sarı çipi de bodrum yerine e, buraya koymuşlar artık. Bir de şunu alalım da bari. Burada kilitli kalmayalım. İçeride kalır anahtar, sonra bir daha şey yapamayız.
Evet, bu adam da burada. Buna gıcıklık olsun diye bir kere dondurmak istiyorum ben bunu. Gerizekalı seni. Şuradan direkt gireceğim ya, hiç uğraşmayacağım. Tamam, şimdi hızlıca yukarı çıkalım. Ve oyunun karakteri de değişik şu anda. Eski versiyonu yok burada. üç nokta sekizde gitti o. Yani üç nokta dokuzda. Abi ben bu trap'i buraya mı atmışım? Trap'i. Buraya kadar mı atmışım ben? Oh. Yine on beş saniye donacağız sanırım. on beş değil de. on beş saniye mi donacağız? Hani lan o trap? Yakacağım lan o trap'i. Bu ne lan? Sen mi ben dondurdun? Kardan. Abi trap nerede de beni? Nasıl dondurdu beni o trap? Nereye attım ki ben? Neyse. Ben bir atlayayım da görürüz şimdi. Nereden? Buradandı. Heh, şuradan. Şuradan geçelim. Tamam, gerek kalmadı buna. Şunu al. Tamam, şimdi pili doldur. Alt kata girelim şuradan. Hoppa, oyun kasıyor tabi. Bu kapıyı açarken oyun hep kasıyor. Şimdi yine Bodrum'a girdik. Hadi bakalım. on ikiyi kırk beş geçiyor saat. Güzel. Şimdilik arkadaşlar e, burada bırakırız. otuz iki on üç. Ya çünkü bizim zamanımız yok. Son on beş dakika bir zamanımız kaldı arkadaşlar. O yüzden hemen video bitebilir.
Size dünyanın en dayanıklı canlısını sorsam cevabınız ne olurdu?
Derste neymiş?
Aslan, kaplan gibi güçlü hayvanları mı düşünürdünüz?
Haydi haydi defol. Şimdi küçük bir kasıyor oyun reklam verdiği için. Kapı otomatik açıldı zaten. Oyun kasıyor. Bu kendi kendine giriyor. Oyunun ücretsiz olduğu için reklam gösteriyoruz. Ya oyun ücretsiz olduğu için yazması gerekiyor. Kapat, kapat, kapat. Zaten iki dakikada kısa işlemlerimiz var. Hızlı olalım. Hızlı, hızlı, hızlı. Hızlı, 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 hızlı. Burada zamanlama da var. Hızlı, hızlı, hızlı. Defol git. Hemen kovalamaya başladım salakta ya. Şurada, şurada, şurada. Yeşil çip, yeşil, yeşil, yeşil. Al şunu. Mavi vardı burada bir yerde. Araba, araba, arabanın üstünde. Arabanın üstünde. Çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz. Niye çıkamıyoruz? Eskiden çıkıyorduk biz. Acele, acele, acele. Acele.
Çekil çekil çekil. Çekil lan. Hoppa atladık. Hayır. Ay, ay. Tamam düşme. Biraz acele etmemiz lazım. Zaman var. Biri bodruma girdi diyor ya. Zaten girmişti. Aç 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 defol hadi seksen elli üç kod. Çekil. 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 seksen elli üç. Lan. Lan başlarım lan sana şimdi. Defol git gerizekalı seni. seksen elli üç. Gir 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 gir. Alet bana sıkıyor mu şu an? Sıkmıyor, güzel. Sıkıyor mu lan? Dondurucu. Değiştirmişler bu aleti. Eski hali daha güzeldi bunun. Aman bu tuşa basmayalım sakın. Yoksa bizi yoksa bizi yer. Evet, bu, bu bizim karakterimiz olmalı. Şimdi yeşil çip, yeşil çip. Al şunu. Şunu da şöyle koy. Yeşil çip geliyorum. Hadi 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 defol. Zaten burayı çevrim dışı bıraktık ya biz. Hemen al Action Key, Action Key, Action, Action, Action. Al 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 al. Action Key ile bana burada. Ya bu komşu niye sürekli sersemlenip duruyor ya? Çek çek. Biri kapanıyor, biri açılıyor. Ne saçma bir şey bu ya. Tamam. Şunu aktif et. Aktif et, hızlı et, hızlı et, hızlı hızlı hızlı. Haydi uyuşma. Çok yavaşsın, uyuşma. Hadi lan. Bir de bu tuşu çevir. Haydi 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 haydi. Mekanizma artık çalışmıyor. Hadi hadi. Çalışmıyorsa çalışmıyor. Ne yapalım? Şurayı aç. Acele. Bu mu lan? Ne buymuş? Hadi in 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 in. Hızlı in lan. Atla. Buralar açık zaten. Gerek yok bana ya. Hadi girelim arkadaşlar. Like atın, abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Bodrum'a da girdik. Keşke şu seviye üçü de yapsalardı ya. Yeni yeni partlar ekleyip şey yaparlar artık. O zaman arkadaşlar like atın, abone olun. Tekrardan görüşmek üzere. Bugünkü sabah videomuz on ikide oldu. on ikide başladık. Like atın, abone olun. Görüşmek üzere.